Merhabalar arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağım. Tek bir tane duyurum vardı. Keşke bunun video kaydını alsaydım. Canlı yayın yapsaydım ya da. Ama hiç aklıma gelmedi. Neden bilmiyorum. Ben malım galiba. Turnuva katıldım. Bir tane şuradan göstereceğim. YouTube'a girelim. YouTube'a girdim. Tabii Laz'ın canlı yayınını izliyorum o zaman. Laz'ın canlı yayını, yayınını izliyorum. Laz şey dedi. Neydi, turnuva falan var dedi. Ben de ona katılmak için gittim. Katıldım. Şey çok güzeldi.
Bir şey söyledi.
Bu çok önemli bir şey. Şimdiden söyleyeyim yani. Ve şu anda çok ciddiyim.
Bakın burada
Orhan ne yapıyorsun? Yayında bir şey yapmaya çalışıyorum.
Hemen yayına girip geliyorum.
Ve ben yayına girdim galiba.
elli bin T L ödüllü turnuva vardı.
Like
Buna girdim. Gördüğünüz gibi birinciler. Ama ben bunda bir adaletsizlik olduğunu düşünüyorum. Ta da katıldı. P R'da. Onu da kanalımın aşağıda linkten bulabilirsiniz. Ya da sağ üstteki kartında. İkisinden bir, birini koyarım. Gördüğünüz gibi herkes bin kupa. Gerçekten bin kupa kasmak çok zor. iki saatlik bir süremiz vardı. Yani YouTuber'lar bile kasamıyordu. Tabii bunlar YouTuber değil. Daha iyi oynayanları da var da. Tağlı biz ilk üçe giremedik. Ben burada bir adaletsizlik olduğunu düşünüyorum. Neden? Bence bunlar sıfır bir hesap açtı. Han Solo da var. Ama tamam, Han Solo olabilir. O sıfır kupalık hesap diye biliyorsunuz değil mi? Ama şöyle bir durum var. Yeni hesap oluşturup tekrar niye Han Solo yapamasın? Yapabilir. E bin kupa kasmak gerçekten çok zor çünkü. Tağlı biz ilk yüzde yokuz. Daha da katıldık. Keşke bunun video kaydını çekebilseydim. Ama çekemedim. O yüzden özür diliyorum hepinizden teker teker. Ve turnuva işte. Hala Brawl Stars'a giriyorum şimdi. Kupa sayımı bayağı bir yükselttim. on üç bin olmuştum en son bildiğiniz üzere. Onun videosunu çektim mi tam hatırlamıyorum. Belki çekmişsem bile atmamışımdır. Onu da tam hatırlamıyorum. Şimdi ben girdiğiniz üzere on üç bin kupaydım. Şimdi son aralar kasmadı. on üç binde bir takıldım. Sonra kasmaya başladım tekrardan. on dört bin altı yüz yetmiş dört oldum. Oyunu bitirdim yani. Hala yirmi dokuz karakterim var.
Bu çok kötü. Yani Supercell bana karakter vermemeye yemin etmiş. İki tane dokuz seviyeli karakterlerim var. Tek yıldız güçleri yok. Leon'un var. Onun da aksesuarı yok. Üç tane şeyim var. Gördüğünüz gibi kupalar, kupam tam böyle bir turnuva yani. Herkes sıfır kupadan başlamıyordu. Sıfır kupadan başlamadığımız için de zor oluyordu. Bu orada arkadaşlar fark ettiğiniz üzere nerede o? Chrome'a girdi. Bakın. Mission Success Yay Gold Walk Trophies but the Team Called. Ben de bunu daha yeni gördüm. Ve bir de şimdi bakacağım ne anlama geliyor diye ben not almıştım videodan önce, uğraşmayayım diye videoda önceden not aldım yani. Buradan ya da Google'dan girip Google var mı? Hadi. Bu bir açık ya da ben direkt şöyle yapacağım. Böyle yaptık. Artık girer diye düşünüyorum. Şöyle çeviri yazalım. Buradan gördüğünüz gibi ilk ben bir şeye bakmak istiyorum. Mission Success diye görev başarılı diyor. As aslında ben ilk üçte bile değildim. Neden böyle bir şey diyor anlamadım. Bir de şöyle bir şey var. Yay. Yaşasın demek. Yay adlı. Gol var. Dur yanlışlıkla birleşik yazdım. Gol. Yayın hedefi. Uvas yazıyordu. Yayın hedefi hala aynı. bir milyon bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yayın hedefi bir milyon idi. Trophies Trophies Kupa Bat yanlış yazdım. Da. Yayın hedefi bir milyon kupa idi ama Team Col Collected otuz beş milyondur. otuz beş milyon dokuz bin sekiz yüz doksan dört. Yani en hedefi bir milyon kupa oldu ancak takım otuz beş milyon sıfır sıfır <laughs> otuz beş milyon dokuz bin sekiz yüz doksan dört topladı. Görev başarılı diyor. Neden bilmiyorum. Ama takımca bu görev başarılı galiba. Acaba para ödülü kazandı mı onu da bilmiyorum. Toplam ödül elli bindi galiba. Toplam ya da birinci olanı mı? Tek tam hatırlamıyorum. Bu arada beni Instagram'dan takip edin. Instagram'ı şu sol en üst, sola en üstte koyarım. Büyük ihtimalle. İşte böyle. Turnuva bu şekildeydi. Taha'nın kanalına da aşağıdaki linkten ya da şu sağ üstteki i kartından abone olursanız sevinirim. Turnuva bu şekildeydi yani. Ben birkaç kupa kazandım. Onu da bir söyleyeyim, tam hatırlamıyorum. üç yüzden altı yüz elli ise üç yüzden altı yüz elli ise hmm, iki yüz üç yüz elli dört yüz gibi bir kupa kasmışım. Bendeki olmayan karakterleri bunlar. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız aşağıdan video on beş like atmalısınız. on beş like. Bakın on beş. Kanala da abone olun. yüz milyon, ay yüz milyon ne alaka? Ben onunla olurum da elli beş yıl sürer yani. <laughs> O kadar bile daha fazla bile sürer. Yani bu yüz, yüz abone olursak bilgisayar alacağım. Bilgisayarla da sizle daha güzel videolar çekeceğim. O Brawl Stars'ı oradan çekeceğim. Facecam'de, Facecam'de. Çok güzel olacak. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Boom.